Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz adam benim odam. Bu adam. Bak görüyorsunuz ki çok dağınık. Ve ben de arkadaşlar bu sebepten dolayı odamı düzenleyeceğim. Evet. Odamı düzenleyeceğim dedim. Atıyorum yatağımın yerini değiştireceğim falan. O öyle değil. Öyle anlamayın. <laughs> O anlamda değil arkadaşlar. Şuradaki alanın yerini değiştireceğim. Bu alandan çok kötü duruyor. Şu peluşlar mesela hiç asla gözükmüyor. Bundan ben çok hoşuma gitmediğinden dolayı ben bunları şu tarafa doğru alacağım. Çünkü daha da hoş gözükecek. Şimdi hemen halıları çıkartmam ben bu arada bunu da atacağım. O zaman arkadaşlar ben hemen bu sandalyeyi yok ediyorum. Hokus pokus. Ve gitti. Şimdi arkadaşlar ise şu halıları falan şunu alacağım. Bunu arkadaşlar yatağın üstüne atabiliriz. Bir şey yoktur. Çorabımı, kalemimi falan filan. Aa, çok kötü olmuş. Ben masamı sileceğim. Kıyafetimi atalım yani. Şöyle durun. Burada benim çamaşırlarım falan var. Şu tarafa ben baktım size. Terlik. Evde maşallah 100 tane terlik var. Tamam. O eşyaları atacağım. Halıyı şöyle bir şey. Şu halıyı kaldırırım. Şu halıyı kaldıracağım. Çünkü <laughs> ne? Ne? Allah. Bu arada arkadaşlar ben kaslı olduğumdan dolayı ben yapabilirim bu işleri. Şimdi ben hemen buradaki bandlardan ilk önce hemen şunu kapatalım. Kapatalım hemen. Evet, şimdi şunu alacağım. Bunu alalım. Tek başıma alamıyorum. Çünkü arkadaşlar inanın tek el almak çok zor yani. Oha, almaya çalıştım. Ay ya. Wow. Ne düştü? Şunu alamayacağım. Evet arkadaşlar aldım şu kadar. Şu oyuncakları hemen alalım. Evet arkadaşlar ve bu dolap boşaldı. Hatta ben buraya gideceğim. <laughs> Bakın. Girdim ben. İnşallah gözükmemişim. Ben buraya giriyorum. Yani bakalım boyum nasıl. Esin zaten giriyorum. Neyse hemen arkadaşlar şuradaki periş oyuncakları falan böyle bebekleri falan <clears throat> saçından tutuyoruz. Öldü yani gerçek olsa zaten kız acı dayanamam inga diye ağlıyor mu? Bu ne? Neyse. Bu da yorgan. Yorgan böyle. Şimdi bu arkadaşlar ne olduğunu anlamayanlar vardır eminim ki.
Şunu hemen arkadaşlar ittireceğim ben. Şu tarafa. Çünkü tek elle gerçekten ittiremem yani. Buraya böyle yerleştirdim. Bunların bu arada tozunu alacağım bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi ben arkadaşlar buradaki eşyaları falan alacağım. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Şunları da hemen koyayım ben bu arada buraya. Burası çünkü bitti. Evet, doldurdum. Nerede hala birkaç eşya var. Şurayı hemen boşaltalım. Evet, boşalttım. Şimdi bunu hemen alalım. Evet arkadaşlar, bu arada inanın bunu koymak çok zor. Abo, buralara ne olmuş? Ben orayı sileyim. Hala eşyaları şuraya atmışım. Ben bu masayı hemen silmem lazım. Bu ne biçim masa? Ucu falan var. Bu arada bu masa arkadaşlar zayıf. Yani altında birkaç şey olmasına rağmen. Ama ben dizaynını bozmadım. Bu sebepten. Loluk. Of, oğlum. <laughs> Siz tavana bakıyorsunuz. Ha, bu kadar ilerletebiliyormuşuz. Şimdi hemen şeyi aldım. Lan yüzüm gözüktü herhalde. Ay, Ezgi posteri gidiyor. Ezgi posterini hemen almam lazım benim buradan. Ezgi posterini bu arada buradan aldım. Buraya koydum. Aa, bu ne? Şaka bana yapıyorsun. Neyse ben onu koyarız. Şimdi odamızın düzenine bakalım. Şimdi şöyle. Böyle.
Aa! Lan Kore kalbinin yarısı gitti. Evet, göstereyim, böyle bir şey. Böyle hemen bastıralım. Böyle durdu. <laughs> Tatlı bence. Hemen buraya eşyaları koyuyorum. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, düşmesin diye bu arada böyle bir şey koydum. Lütfen bana laf atmayın. Aşk yerlizim. Çok güzel olmadı mı? Şu alan bitti şöyle. Adım. Böyle. Bir şu kitap alanı bitti. Bunlar bir tık böyle <laughs> durması için sorunsal etmeyin. Bunun böyle durması normal çünkü yani bunları boyutlarına göre düşünün ve buradaki boyutlar azaldığı için buraya doğru çıkıyorlar. Haberiniz olsun. Şimdi ben hemen bu alanı falan yapacağım.